For you a lifestyle or just just a just a clothes?
I think it is both a sexual thing and a lifestyle for me.
Yeah. Oh, okay.
Like, I can do this without sex too, and it's equally fun.
Okay. Dünyada refah düzeyi en yüksek ülkelerden bir tanesi Avusturya. Başkenti de Viyana. Viyana muhteşem parklarla, kafelerle, restoranlarla, şaraplarını tokuşturup sohbet eden Viyanalılarla huzur içinde yaşayabileceğiniz bir şehir. Her şey mükemmel, her şey nizami. Defalarca dünyanın en yaşanılır şehri seçilmiş Viyana. Sanatın, operanın, müziğin, Mozart'ın, Sigmund Freud'un şehri Viyana'nın her köşesi böyle mi acaba? Gerçekten ben de merak ediyorum. Özellikle böyle bir şehirde çok tecrübem yok. Biliyorsunuz genellikle Güney Amerika'da, Latin Amerika'da seyahat ediyorum. Sizlere klasik Viyana'yı anlatacağım. Tarihini, her şeyini anlatacağım ama ilk iş Viyana'nın yer altına inmeye çalışacağız. Yeraltı barlarına, yer altında yaşayan insanlara ulaşmaya çalışacağız ve neler dönüyor göreceğiz Viyana'da. Yeni bir maceraya başlayalım. Arkadaşlar, neredeyiz bugün? Nereye getirdiniz bizi?
Bugün Loos American Bar'dayız.
Los American Bar bin dokuz yüz sekiz. Burası bana Edward Hopper tablolarını hatırlattı ya.
Evet. Ama o daha depresif ya.
Daha depresif değil mi?
Burası biraz daha böyle mekan hani canlı yani malzemeleriyle falan bar olsun diye yapılmış.
Evet. Bunu yapan da kirpiksiz binanın mimarı.
Mimar.
İsmi ne?
Ee, Adolf Loos.
Adolf Loos. Bunu diğer bölümde anlattım ben. Ve ne içiyoruz şu anda? Vesper. Olayın abi Vesper'ın.
Bu Vesper'ın olayı kalp kırıklığına iyi geliyor diye söylüyorlar.
Evet.
James Bond özellikle.
Wait. Three measures of Gordon's, one of vodka, half a measure of Kina Lillet. Shake it over ice and then add a thin slice of lemon peel.
Beni sevgilim terk ettiği için birkaç gün önce. Evet. James Bond filminde geçiyordu değil mi?
Aynen.
Okey.
Böyle biraz kendine
Bu arada bar arkadaşlar çok güzel. Böyle muhteşem bir bar. Mimarisi bu kadar. Kaç metrekare? yirmi üç metrekare sadece. Ve aslında çekim yasak. Bize bir şey demediler. Bu su mu Vesper mı?
Bu Hugo diye bir Avusturya'ya evet özgü böyle bir beyaz şaraplı kokteyl tarzı.
Ha, sen farklı bir şey. Aa. Evet. Vesper.
bol, bol acılı Vesper'ımız.
Kalp kırıklığına acılı Vesper. Harbi mi?
Sert biraz, evet.
Hmm. Çok sert değilmiş de. Güzel. Güzel. Arkadaşlar bugüne bu barda başladık. Sonra
Bar bar gezeceğiz.
bütün gay barlarını dolaşacağız. <laughs> Pride Month olarak. <laughs> Evet. Muhteşem ya.
Sigmund Freud da buradaymış. Beyaz şarap içiyor. Ne kadar tacizci bir insan.
Dışarıdan hiç belli olmuyor değil mi öyle böyle bir yer oldu falan.
Ha evet. A- adama Sigmund Freud da dedik ya, yazıklar olsun bana.
Amaç oymuş zaten de.
Ama benzemiyor mu? Ha?
Andırıyor.
Sevgilisini bekliyor kırbacıyla.
Bir, bir takım da problemleri varsa
Kırbacıyla. Ha? Evet, kırbacıyla bekliyor orada. Ay kule çok güzelmiş ya.
Hı hı.
Ha iki kuleymiş.
Bu saatte giremeyiz ama içi de çok güzel bu arada.
İkiz kule. Ha. Oh gençler.
Bu arada galiba bu gece şey diyor, Lange Nacht der Kirchen, yani kiliselerdeki uzun gece gibi.
Uzun gece.
Aynen, o yüzden belki açık olabilir.
Bunlar ayin mi yapacak acaba?
Bunlar yapacağını zannetmiyorum.
Ha?
<laughs> Ama şu kuyruk içeri girmek için de girebiliyoruz galiba.
Ha.
Normalde kapalı olur yani.
Ha gerek yok, ne yapacağız ya?
Okey. Sen yeterince kilise gezmişsindir diye düşünüyorum.
Kapısından yiyebiliyor muyuz abi?
İyi, <laughs> kapısı bakmak lazım.
<laughs> Bu arada gerçekten dünyada en çok ibadethane gezen insanlardan biri olabilirim ben.
<laughs> Yani muhtemelen gezmişsindir abi.
Abi. Yani Budist tapınaklarından tut. Aa, bu muhteşem ya. Çok güzel ya. Bu nasıl güzel bir şeymiş. Evet. Mimarımız burada. Karlskirche. Vay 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 vay. Gece hayatı diye çıktık, kiliseye geldik ya. Bu bu şey, ha geçiş yok muymuş?
ya şey, insanlar artık biletle mi giriyor, nasıl giriyor bilmiyorum ama o yüzden girmedim.
Ha. Her neyse şey.
Ama ya sen sıkıntı yok kamerayla.
Evet.
Sen ön kamerayla
Ben ben kameraman olduğum için benim için sıkıntı yok ya. Ne hikayesi bu kilisenin? Var mı?
Ya aslında çok yani yeni bir hikaye, yeni bir kilise yani çok da bir hikayesi yok aslında hani öyle.
Yok. Ha bu yani. Hello. Turkish. Yes? No? Colombia. ¿De dónde eres en Colombia? Bogotá. Soy de Medellín. Sí. Sí. ¿Todo? No? Ah, muy bueno. Hasta luego. Bogotalıymış. Abi Kolombiyalı.
her yerde bir Kolombiyalı falan çekiyorsun ama ister istemez.
Abi inanılmaz ya. Yani bugün altı yedi kişiyle karşılaştım Kolombiyalı ya. altı yedi kişiyle Kolombiyalı karşılaştım. İnanılmaz. Evet. Kilise öyle yani diyorsun.
Daha yeni bir yer, yani yeni barok.
Yeni.
Bunlar işte Roma'da Troyan kolonları var.
sekiz yıllık.
Onlara ithafen yapılmış.
Ha.
Bir de genelde zaten İncil'den hikayeleri resmediyorlar.
Ha şey es enstantaneler. Çok güzel.
Bu şeyde mesela Macaristan'da ben bunu yazmıştım hatta. Amerikan Büyükelçiliği önünde Rus anıtı var.
Hı.
Rusya Macarlara onu indirmemesi için bayağı indirim yapıyor falan yani hatta. Ama o, o anıtın karşısında işte, işte Roosevelt'in heykeli var. Atıyorum Kennedy'nin heykeli var.
Hı hı.
Ve böyle devamlı sembolik şeyler yapmışlar. Burada da Viyana'da Rus anıtındayız. Bu da işte İkinci Dünya Savaşı'nda.
Şu an İkinci Dünya Savaşı'nda Ruslara teşekkür etmek amaçlı gelip bizi kurtardı.
Evet. Ruslar giriyor buraya değil mi? Sovyet ordusu giriyor buraya.
Aynen.
Giriyor.
Hatta arkasında bir yazı yazıyor. Ben onu Rus bir arkadaşıma okutmuştum. O da öyle bir şeyden bahsediyor. Hani e, şükranlarını sunduklarına dair savaşta işte Hitler'den kurtardıkları için.
Ha evet. So evet. Karşısında da Fransız Büyükelçiliği. Amerikan Büyükelçiliği burada mı? Genelde bu anıtların karşısına dikiyorlar ya.
O burada değil.
Hadi gidip bakalım. Ukrayna protestosu mu var orada acaba? Yok. Bir şey yok. Heykelmiş o da. Rus anıtına geldik. Rus anıtı parçalanmasın diye polis bekliyor. Bence onun içindir ya.
Evet, Türkçe araya. Ee,
Şu an aslında Yozgat'ın bir tane kazası.
kemikli, ke-, kemikli Mıcır köyündeyiz. Dedik. Aa, iki tane.
Ukrayna bayrağı.
Allah'ım ben hala göremedim ya.
Boyamışlar yani şu. Hemen kolonların dibine bak, arkasında. Gördün mü?
Ha, ama şey o.
Birisi boyamış yani orayı,
Evet.
Evet, ama uzunca e, mavi, sarı.
birileri. Evet evet, bayağı şerit şeklinde sarı mavi yapmışlar.
Evet arkadaşlar, siz göremiyor olabilirsiniz. Bu şerit şeklinde sarı mavi var. Bu da İkinci Dünya Savaşı'ndan Ruslara teşekkür anıtı. İki polis arabası ve polis de hala var. Evet, arkada da evet Ukrayna bayrağını evet daha net görebiliyoruz şu anda. Şurada sarı kırmızı. Ya aslında bu Rus anıtı değil. Çünkü Sovyet anıtı yani. Ukrayna da dahil buna yani.
Sovyet
Evet.
Fa- faşistlerden kurtardığı için.
askerlerine adanmış.
Evet, evet.
bin dokuz yüz kırk beşte, Nisan bin dokuz yüz kırk beşte Avusturya'yı faşistlerden kurtardığı için.
Evet.
Ki
Faşismus.
Faşisti faşistten
kendileri değilmiş gibi.
Ha?
kurtarabilmek herkesin yapabileceği bir şey değil.
Faşik.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Faşik. Faşiksin.
Bunlar.
Şu an e, aslında orijinalinde uçak savar kulesi olan ama bugün akvaryum olarak kullanılan bir yerdeyiz.
Hı hı. Şu an. Evet.
Orijinali böyle görünüyor.
Orijinali böyleymiş arkadaşlar.
Bayağı bildiğin beton. Böyle bir metreden fazla kalınlıktaki duvarlar İkinci Dünya Savaşı'nda uçakları, savaş uçakları için.
Evet. Bu İkinci Dünya Savaşı şeyi mi acaba? Evet, şimdi de bu hale getirmişler.
Şu anda akvaryum ve restoran olarak kullanılan. Bir de duvarına tırmanabiliyorsun. Bu tırmanma e,
He. Evet. Abo. Ne kadar çirkin bir bina. Ama güzel şey yapmışlar en azından.
güzel değerlendirmiş.
Evet, evet, güzel değerlendirmişler. Millet bahçesi olarak da kullanılabilirmiş aslında.
Bir tanesi de millet bahçesi olarak kullanılıyor.
Evet, yuvarlanılabiliyor mu buradan acaba? <laughs> Abi sen yuvarlandın mı? <laughs>
Ben genelde çay içmeye gidiyorum Millet Bahçesi'ne.
Metincim, bu Smart Cafe'nin anlamını biliyor musun? Ne demek?
Sayende öğrendik.
Sayende, evet. Sadomaso Mazo Art Cafe.
Sadomaso art.
Sen varsın.
Bence köpek çocuklar.
Ama köpek çocukların yüzü şeydi, kapalıydı, onu teşhis edemiyoruz. Ama
Ama bir de aynı soruyu sorarsan cevaba göre belki tesis edebilirsin.
ha evet. Ha o sarışındı abi, şimdi hatırladım.
Benle ne yapardın falan diye sorarsan.
Diye sorarsan yok, bu sefer sormayacağım ya. Bugün büyük bir efsane yanımızda, Ali abi. Ali Öz'ün ismini muhtemelen duymuşsunuzdur. Tam kırk iki yıldır Türkiye'nin politik tarihinin fotoğraflarını, belgesellerini çekiyor. İsmini duymamış olsanız bile kesinlikle fotoğraflarını görmüşsünüzdür. Gerçekten yürüyen bir tarih. Türkiye'nin çok çok kıymetli isimlerinden bir tanesi. Ben de Viyana'da onunla tanışma ve en azından bir hikayeyi beraber çekme şerefine eriştim.
Ali abi bizi diskoya götürdün, gerçekten burası mıydı yani disco?
Disko değil de işte buradaki heyecana getirdim ben size.
Evet ya.
İleride bardan geliyorum bir akşam. Ulan içeride garip sesler geliyor. Tabii gazeteci merakıyla hemen daldım. İçki içtiğimiz barın bir iç odasında operasyon var.
Hı hı.
Sonra takip etmeye başladım. İçeri asıl odaya geçtik. Orada acayip şeyler gözlemledim tabii.
Evet arkadaşlar, biz burada köpek çocukları çekmiştik Metin'le.
Aynen.
Bugün Ali abiyle tekrar geldik. Fotoğraf, fotoğrafçı biliyorsunuz Ali abi. Büyük bir efsane. Fotoğrafçılığın Michael Jordan'ı diyelim. Ona da büyük bir fırsat oldu ya. Düşünsene abi. Viyana'da güzel şeyler yaşadık. Burada yine o gün şurada fotoğraf şey yapmıştık. Bugün yine Avrupa bir, Latin Amerika değil. Bunu köşeye yazalım. Avrupa şehirleri ne kadar sıkıcı gözükse de, ne kadar durağan gözükse de içlerinde her zaman bir çılgınlık barındırıyor. Ama gerçekten ulaşması çok zor, hikayeye ulaşması çok zor. Ama bu sefer Ali abiyle beraber çok ilginç bir bar keşfettik. Sado Mazo barı. Burada değişik cinsel gruplar var diyelim. Dünyanın her yerinde var ama burada daha açıktalar ve kendini köpek sanan, köpek olarak cinsel hayatını devam ettiren insanlar var. Onların peşinden şimdi Viyana'nın derinliklerine doğru, gece hayatının undergroundlarına doğru gidiyoruz. Metin, burada köpekler var.
Gerçekten tasmaları da.
Hello! How?
Hi.
Arr.
Oh.
It's a mission of gold.
Arr. What are you? Dog?
What are we?
Yes.
We are strange creatures of the night.
Dog? We are dogs.
Yeah.
Who is dog? Who is not dog?
I am dog.
That's a dog, and I'm just a weird guy in a rubber suit.
That has...
I guess that's a leather dog. That's a rubber dog.
Yeah.
He's very shiny and smooth. You know.
Yes. Like, is this like a sex tribe or something like this?
No, it's gay pride today.
Yeah, yeah, but...
And we went to the parade like this.
Yes, I know. I was there too. But, but like, like being a dog is like something like sexual now?
Ah, yeah, okay. Yes.
Yeah?
But also, like,
Um, well, it, well, it can be. It can also be a lifestyle thing, I guess.
Yeah. But is this, is this for you a lifestyle or just, just a, just a clothes?
Not for me. Not for me. No, for me it's
I think it is both a sexual thing and a lifestyle for me.
Yeah. Oh, okay.
Like, I can do this without sex too, and it's equally fun.
Okay. So if I have sex with you, you're gonna be the dog.
I mean, I also have sex without the dog stuff.
Oh, you could be the dog.
Would you have sex with me? Look at me.
Is this going on YouTube or is this going to the police?
Police? I look like a police guy. You too, you too. Look at me, like, am I handsome enough to have sex with you?
I, I'm not very choosy, but you could,
I think you could be a nice wrestler.
You can what?
you can.
Oh my god. <laughs> Maybe my friend wants to fist.
This is not going on YouTube because this is probably not going to.
I don't know. It's gonna be.
This is going to be.
Uh,
Dur bir selfie alalım.
okay, shall I whip my out or?
No no just.
Uh, okay. <laughs> Doggy, uh, look in the fucking camera.
Doggy, doggy. Doggy, doggy. Hoş, hoş. Allah belanı vermesin. <laughs> Thank you guys.
Beautiful.
I love you. Bye bye. Anam başka köpek de var burada. Isırmasın lan. Ananı sikeyim. Hoş. Sit. Good boy, good boy. Good boy. Very good boy. Allah belanı versin. <laughs> Bara bakın arkadaşlar. Çivili sandalyeler var. Sadomazo ilişkiler için. <laughs> He's like singing German songs, like uh, country songs when he's drunk.
This guy?
Yeah? What does he do when he's drunk?
<laughs> I guess it looks like he's sleeping mainly.
Yes.
<laughs>
Maybe you need to drink some water. Yes. He's like trying to communicate with us.
It's a, this is, yeah, yeah.
The aliens! Woo! Rammstein!
Oh.
Du hast mich gefragt. Du hast mich gefragt.
Have you guys been at a Rammstein concert?
Yeah, of course.
Yeah, really?
Yes, yes.
When was it?
Man, like six years ago. In Turkey. Yes.
Because I've, I've been there like, what was it, three weeks ago or so?
Ah, really?
Yeah.
Oh, you're lucky.
So, yeah.
We have to go.
See, see you guys.
<laughs> All right.
Thank you. Dankeschön.
Have a good one.
Thank you. Goodbye.
Enjoy your vacation.
Bye bye. Viyana'nın gece hayatına daldık. Yavaş yavaş ısınıyoruz. İçlere doğru giriyoruz. Bir dahaki bölümde Viyana'nın dış mahallelerinde yapılan yarı legal, yarı illegal genel evlere gideceğiz. Minibüsleri nasıl genel evlere çevirdiklerini anlatacağım size. Takipte kalın. Görüşmek üzere.